Oo, number number. Bu bu. Şundan şey yaparım ben ya.
İnanmıyorum.
doksan beş oldu. Reis kedi pazarlıyor bize.
Günaydın baba.
Solon lokal boyalı. <laughs> Gül gül. <laughs> Yakışıklılığımı gör.
Görün.
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar ve de iyi geceler. Sen hiç günaymamış, çaymamış, iyi akşamlar ve iyi geceler değil gibisin. Ne oldu?
Sana sinirliyim.
Neden?
Benimle benzinliğe girmedi.
Ye ye yemedim, daha gittik mi?
Girmeyeceğim dedin.
<laughs>
Bu kafanla girer misin zaten? Girmeyeceksin.
Tamam aç kafamı o zaman da gidelim hadi. Allah'ım gitmiş saçımı ne yapmış, şuna bakar mısın bak. Allah rızası için ne yapmış. Sonra bir de şey yapacağım. Çelengi açacağız. yirmi yazılı balonu açacağız. Salih'in doğum gününden kalan. <laughs> Salih'in doğum günü on bir Haziran mıydı? Bir ay olacak üzerinden neredeyse geçti. yirmi Haziran mıydı? Kaç unuttum valla. Aşkım şunları çıkar artık, kafam acıyor.
Aşkım çıkartıyorum ya. İstersen hızlı davranayım.
Hızlı davran. Hızlı davran. Ben acele... Ay, tamam yavaş yavaş. <laughs> Yavaş davran. Yavaş davran, çok acıdı. Aşkım bıçak bıçak yok mu? Vur şuna ya. Öldüm acı. Acı.
Normalde acıtmıyordum. Sen kendin hızlı davran dediğin için acıdı. Ya bu erkeklerin bu saçlarındaki prenseslik nedir ya? Bunu gece şey sizi küçükken anneniz saçlarınızı yola yola taramadığı için mi böyle?
Yırtıldı. Pantolonum hayatım yırtılmadı. Şuraya sürdüm de yırtıldı zannettim. Annem beni küçükken saçlarım yola yola tanımadı belki ama sürahiyle kafamdan kan akarcasına duştayken vurduğunu hatırlıyorum yani.
Acıdı, acıdı.
Ama erkeklerin saçları çok nadirdir çünkü yoktur. İleride dökülürler. <laughs>
Allah Allah. Şu ağzına tüküreceğim, sen kel kalacaksın ileride.
Allah korusun Allah. Ben elli, altmış, yetmiş beş, seksen yaşında böyle olacak saçlarım. Ben öyle şey yapıyorum, manifestliyorum. Ama şey yani altı kız grubu olan manifest değil, dilek olan. <laughs> Nasıl espri? <laughs> Ya tabii oğlum, yeni dönemden espriler de yapabiliyorum artık. Aşkım bu ne ya?
Bir tane kal.
Gladyatörün şeyinin altına, kellesinin altına atmış. Neydi o aletin adı? Galyan, Galyan, Bilyan, Galyan, Gal gladyatör neydi o ya?
Bilmiyorum. Hayır.
O hani böyle yapacağım, böyle kafanı koyuyorsun da kesiyorlar.
Daha bugün Esrarengiz Kasaba'da da söyledin sen ya.
Gladyatör, gla, gla, gladyatör öyle bir şey ya.
Hayır, dur.
Bak gali, G ile başlıyor ya. Gladyatör, bak gladyatör, galyan, galyan, galiyet, galiyet. Ga, ne, ne? <laughs> ChatGPT soruyor. Boyunduruk değil, boyunduruk değil ya.
Boyunduruk. Pranga, boyunduruk.
Hayır, hiçbiri değil ya. Of.
Tezgah, ceza.
Yaz idam aletlerinin adı nedir diye. Giyotin. Dedim sana galyan, golyon, goyoton, mayoton diye bir şey. Biyot, giyotin vitamin değil mi ya?
Biyotin o biyotin.
<laughs> Oo, number number. Şey alalım, şu yerdeki çelengi alalım. Aşkı balonları iki ile sıfırı patlatmadan koyalım çöpün yanına.
Üstündeki.
Belki bir ihtiyacı olur. Birini belki yirmi.
Bu nasıl bir iş?
<laughs>
<laughs> Bu nasıl bir duyarlılık reis?
<laughs> Benim belki yirminci yaşıdır ya.
<laughs> Nasıl bir duyarlı.
Ama nasıl bir insanım lan ben? Gittiğim yerden çiçek dökülüyor ya. Bu kadar muhteşem olamam ya. Bir de senin gittiğin yerine geldi. Aşkım ne yapıyorsun? <laughs> Çıkamadın lan balon. Baksana bak, gittiğim yerlerden yapraklar, çiçekler dökülüyor. Kelimeler bir yerde biter yani. O yüzden siz beni övün. Bak balonu patlatmaya çalışıyorum. Bak bak. Sesi duydunuz mu? Patlatamıyorum. Patlattın mı balonu? Aşkım içinde benim karbondioksitim var.
Ay çok kötü bir koku var.
Ağzım mı kokuyor demeye çalışıyorsun şu an?
Hayır. Baksana plastik bu.
Anladım ben. Tamam plastik mi kokuyor? Oğlum benim ağzım öyle koksa herhalde ben insan içine çıkamazdım o. Benim ağzımın kokusu değil. <laughs> Hadi gidiyoruz. Biz gideriz ormana, hey ormana. Baltalar elimizde. Baltaya bak. Çelenkle evden çıkıyor. Yani mahallemi bir sorgulardım ya. Ne oluyor lan benim mahallemde falan derdim yani. <laughs> Geç bunları geçeyim sana. Arkamdan biri geliyor zannediyorum. Yaprak düşüyormuş oradan. Kesin var ya ben buradan çıkacağım. Bu saatte benim park yerimi kapacaklar. Bak görürsünüz. Bak bende var o ya. En nadide eser diyecektim. Çöpte bir yere çarptı elim ve çok kötü kokuyor şu an. Nasıl düşüyorsun? Çöpün en nadide eseri bence. Vay be. Birilerinin yine kalbi kırılmış falan. <laughs>
Cıvı cıvırımı aldık.
Aldın mı cıbı cıbı ya? Evimize gidebiliriz yani değil mi artık?
Evet. Çünkü o oyun oynarken benim canım sıkılıyor. Benim canım sıkılınca da ben bir şeyler yiyorum. Yani benim cıbır cıbır yememin suçlusu o.
Yani ileride kilo aldığınız zaman savunma bu mu olacak yani?
Savunmam değil, bu doğru. Benim canım sıkılıyor. Ben bir boğa burcuyum. Benim canım sıkılınca ben ne yaparım? Yemek yerim.
Burcu, Burcu kim? <laughs> Ufak espriler. Şey, yarın görüşürüz artık herhalde. Bu gece vakti bir şey olmaz herhalde. Belki gece artık gün aydığı zaman ben bir gaza gelirim, araba yıkamaya giderim, belki olur ama sabah görüşürüz daha doğrusu. Yarın değil çünkü Sudiş'in doğum günü var yarın. Gel, park yerim kapılmamış. Wow, çok mutluyum şu an. Bugün diyelim direkt, bugün. Günaydın be, günaydın. Çok mutsuzum ya. Çok da günaydın. Saat beş buçuk oldu, altı olacak da. Bugün Sudiş'in doğum günü kutlayacağız. Ya, mutsuz olma sebebim Sudiş'in doğum günü kutlanması değil bu arada. <laughs> Yanlış anlaşılmasın da. Mutsuz olma sebebim şu. Arkadaşlar benim kamera gitti ya. Bak açıyorum. Bak böyle yanı çekiyor. Yani ileri doğru dönmesi gerekiyor ya. Döndürüm, döndüremiyorum bak. Döndürünce de cihaz dik tutun bilmem ne oluyor. Bozuluyor diyor. Çıkış diyorsun. Tak yine aynı böyle. Böyle mi video çekeceğim yani ben? Bu iyice nanay oldu yani ya. Bunu ben bir YouTube'dan bakayım bunun içi nasıl açılıyormuş. Ben bunu açıp kendim tamir edeceğim gerçekten ya. Niye böyle yapıyorsun ya? Siz niye bugün bu kadar mistik giyindiniz? Ruhani. Hepimizsiniz siz. Bu, bu pislediğimizin, sıçtığımızın hikayesidir. Kapalı.
İrem organizasyona falan bakalım.
Evet, burada bir organizasyon ocağı var, oraya bakalım.
Bir de Cem var, ona bakalım.
Aynen lan, nasıl kapalı olabilir ya? Ama normal pazar bugün, benim aklıma geldi bu sabah da. Acaba dedim. Dün geldik bakmaya, dün de kapalıydı. Bu o zaman hafta sonları kapatıyor burası. Ha? Herhalde evet, kendi cevabımı veririm ben.
Durun.
Ambalajı kapalı olunca bize yüz bir şey ikinci kez sağ olsun, olsun abi, teşekkür ederiz.
İkinci kez arıyorum, açmıyor. İkinci kez hani yardımcı olabilmek adına.
Abi pazar günleri komple kapatıyor. Her şeyi kapatıyor anlatıyor.
Abi var, adamların durumu var. Bizim ihtiyacımız var, bekliyoruz.
Gezeceğim ben sana. Gez istiyorsan. Kromini buldu, her şeyi getiriyor bak. Bütün kromini şeyleri getirdi.
Keşke bir tane S harfi balon bulabilsem.
Ben o yılan balondan yapacağım onu. Bak uzun balondan yapacağım onu. Şundan yapacağım. Nerede o? Heh, şundan şey yaparım ben ya. Beceririm ya. Bana bırak ya.
İnanmıyorum.
doksan beş.
Çantasını kaybetmiş. Yazıklar olsun. Bir insan ki yani o sizin seni uzun gibi bir şey bir insan bunu. Oo, bu beni de kaybeder yakında. Buldu mu çantanı? Neredeymiş?
Orada.
Bence balonlara bakarken bıraktım. Kasadaki videoda gözükmüyor çünkü kasanın üstünde.
Hayır.
Neredeymiş?
Peluş var mı diye bakmaya gidince peluşların oraya bırakıyor.
Şimdi biz balonları aldık. Ben bu balonlardan size yapacağım dedim. Şimdi hatırlıyorsanız mı alırken. Yaren de bana dedi ki geç bu işleri. Sen beceremezsin bunu. İnşallah falan filan. Güvenmiyorum gibi bir şeyler söyledi. Geri sarın göreceksiniz. Şimdi ben bunlardan S harfi yapacağım. Sude'nin S'si. Baldız'ın B'si yapsaydım daha komik olurdu. Senin ismin Baldız değil mi ya falan derdim. S neredesin? Heh.
Ama onun çorapları şey ya. Yürüyor.
Bizde. Eğer babamın doğum günü olsaydı C bitmişti mesela. Şimdi <laughs> S oldu.
Ama babanın doğum günü değil.
Bak. Bak. Su da köpekleri seviyor. Al. Biz köpek seviyoruz, olur mu? <laughs> Hepsinden köpek yapacağım birazdan. <laughs> S yapamadım arkadaşlar. Yaren haklı çıktı. Başaramadık. Kalemle surat yapabilir miyiz buna? Şundan kalemle surat yapacağım buralara. Bak şimdi köpek yapmanın taktiğini göstereyim. Bu burun. Şöyle bak, burnunu yaptınız. Kıstırdınız şu an bunu. Şöyle yapacaksınız. İkiye katlayacaksınız. Korkmayın, patlamaz. Yani patlama ihtimali var tabii de siz yine korkmayın. Burun açıldı. Bunu biraz laz yapacağız. Biraz büyük burunlu olacak bu. <laughs> Bak köpeğin suratı. Boynu. Şu bacacıkları. Şu gövdesi. Şu ikinci bacacıkı. Hayırlı olsun. Gidiyor. Çok hızlı gitti yine ya.
Ya. Ya bir şarkı şey yapsana.
Salak.
Yapacaktık. Premium olmadığı için hepsi burada reklamı açıldı.
Ya o benim hesaptan niye kullanmıyorsun? <laughs> Baba biz gaza geldik. B M W araç test etmeye gideceğiz.
yedi yirmi dört.
Ben on dört on salıya mı alsam acaba ya?
Hep çalışıyor. otuz sekiz A, otuz sekiz B, otuz sekiz
Bilemedim ya. Mercedes'e test edeceğim bu arada. Mercedes de var orada. Sırtına bak. Köpek adam. Aynen o abi. Bir aşağı. <laughs> Bodrum'a inmiş. <laughs> Bak burada değişiyor aslında yol. Anlaman gerekiyor değiştikten sonra. <laughs> Arkadaşlar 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 yemin ediyorum yani vallahi bahane etmiyorum yani. Elektrikli arabaya geçmek için bahane etmiyorum yani. Gerçekten vallahi elektrikli arabaya geçmek için bahane etmiyorum ama elli iki Buçuk olmuş az önce benzin aldım. Yani herhalde bu sene sonunda yetmiş lira görüyor. Ya, ya elektrikli araba artık farz mı? Ne diyorsun sence Hamzacığım?
Kardeşim ya bence bu bir gereklilik oldu artık ya.
Harbiden mi gereklilik oldu? Ben bin, ben
Ya da benzin
Gereklilik oldu.
arabayı ilk aldım.
fiyatlarını arttırarak e, insanları elektrikli arabaya mı teşvik etmeye çalışıyorlar?
Abi ben bu arabayı ilk aldığımda bin sekiz yüz liraya ben bu arabanın deposunu fullledim. Sıfırdan. Bak menzil çizgi çizgi yazıyordu böyle. Galeriden aldım. Gırtlağına kadar boş. bin sekiz yüz liraya fullledim ben bu arabayı. Ben bugün bin yedi yüz liraya yakıt attım. Zaten çeyreğin oradaydı. Yarının biraz üstüne geldi. Yani hiçbir mana yok yani. Yani hiçbir şey olmadı yani. Benim arabayla ben size kaç kilometre yaptığını söyleyeyim size full depoyla. Şunu yapmışım. yedi yüz yirmi dört lira. Şu anda benim araba full depo alması için üç bin üç yüz lira falan yakıt alıyor. Tamam mı? yedi yüz yirmi dört kilometre yapıyorum üç bin üç yüz liraya. Kilometrede iki buçuğa falan mı denk geliyor? Öyle bir şey denk geliyor en dikkatli kullanımda. Bugün i dört alıyorsun, en dengesiz kullanımda dört yüz beş yüz kilometre yapıyor ya. D C'de bin beş yüz lira. Evden hallettiğin zaman Hamza ile hesapladık.
seksen yedi kuruşa mı geliyordu ki?
Aynen, evde seksen yedi kuruşa falan denk geliyor. Bir kahva başı üç seksen dokuzdan hesaplayacaksınız. Çünkü e, elektriği yoğun kullandığınız için kahvandan dolayı normal tarifeden değil yüksek tarifeden geliyor elektrik sana. Çok elektrik kullandığından dolayı. O da üç seksen dokuz kahvası. E, üç yüz, iki yüz elli üç yüz kilometre için aldığım yakıtla arabanızı fullleyebiliyorsunuz arkadaşlar. beş yüz kilometre hayırlı olsun. Hamza kardeşime bir geçirmişiz. Bir geçirmişiz. İki içecek, bir kurabiye. Ne kadar ödedin kardeşim?
Kanka toplam dokuz yüz seksen beş lira ödedim.
Var ya öyle içimin yağları yani bir i dördüm ilk taksidi ödemiş gibiyim şu an.
<laughs> Canını sağ olsun oğlum, para dediğin nedir?
<laughs> Öyle bir zevk geldi. Allah razı olsun kardeşim. Bak Hamza için para bir amaçtır. Araç mı? Araç, araç, araç.
Varken olsun yani.
Benim için paraysa para. <laughs> Araba konusu için çok önemli. Ama gündelik yaşamda öyle paranın bir şey hayalim yoksa, bir şey almak istemiyorsam öyle derdine düşmem paranın. Ama kafamda böyle bir şey varsa araba gibi falan, o zaman benim için para çok değerli olur.
Ama genelde bir şey almak istiyorsun.
bir lira bir lafını yaparım bazen. Çünkü unutmayın, damlaya damlaya göl olur. Evet.
Evet arkadaşlar, az önce kahveye dokuz yüz seksen beş T L verdim. Şimdi bunun intikamını almak için... Dur konuşamadım bir daha.
<laughs> Midye almaya geldi. Sonra bir vicdan azabı çekti.
Dur dur.
Sen i dört al, ben midyemi kendim ödüyorum dedi. <laughs> Ben söz dedi geçeyim. Bakalım yani. Ben hediye edebilirim. Ben, ben, ben.
Yok yok ben ederim hadi yine.
O sevgilin ödeyecekmiş. <laughs>
Yok artık.
Daha fazla
i dördü de ben alayım.
Olur, bana da sen alabilirsin.
<laughs> Sen boş ver, biz midyeleri ödeyelim, mi dördü sen al. <laughs>
<laughs> Bana i dört al. Hamza kardeşim aldı intikamını.
Alamadım arkadaşlar.
Lan.
dokuz yüz kırk tuttu.
Tamam.
Ben dokuz yüz seksen beş ödedim. Hem de ben şey ödedim bunu, kahveyi ödedim yani. altmış tane midye yedik.
Olsun. Ben yirmi tane yedim ama. kırk tanesi ben yemedim en nihayetinde.
Tamam ben de yirmi tane yedim.
Ha yirmi tane de do- dolaylı yoldan ben yemiş oluyorum.
yirmi yirmisi. Yani sen kırk tane yedin.
yirmi <laughs> kırk tane yemiş oldum.
Abi fotoğraf.
Dayanamadım, bir kokoreç daha yedim. Çok şiştim. Çok şiştim. Hep o kokoreç yüzünden.
İyi ki yememişim, tadında bıraktım.
O hep, aynen bir şey söyleyeyim sana. İyi ki tadında bırakmışsın yani.
Zevk almayacaktım.
Ay. Ay biz fotoğrafı bulduk, gösterdik.
Fotoğrafı buldu.
Bir bu ne?
O, abi türkü söyle bak.
Şu.
Abim kafayı kıyak yapmış, türkü çığırıyor.
Şimdi arkadaşlar.
Yok yok orada değil. Bizim araba şurada bak, dibimizde. Sistim sistim.
Hemen
Ay. Askımın bir tane fotoğrafı onu gösteriyor. Fıstık sahilde çekmiş. En üstte çıkıyormuş. Kaç beğeni almış? on iki bin üç yüz. Günaydın. Günaydın.
Yarısı beyaz.
Reis kedi pazarlıyor bize.
Günaydın baba.
Yani efendim.
Ne? Kedi bak. Sen bunlara kuru mama vermeye mi başladın?
Yok bu alttan çıkamıyoruz öbür türlü.
Harbi ben de çıkamıyorum vallahi. O gün yine on beşli aldım.
Biz para veriyoruz ya bu ne?
Bagajı açtım, neyse babam beslemiş, gerek kalmadı bana. Benim, ben de bagajı açtım dedim kedileri besleyeyim de gerek kalmadı.
Yok ben tamam ben hallettim. Ha bu ha bu ha bu ha bu ha bu ha bu. Şu güzelliğine bak ya. Bunu eve alsan ya.
Ya bunu bunu diyorum işte, bunu bunu diyorum, bu bu kedi diyorum ben.
Bunu eve al işte. Geliyor da arabanın yanına da geliyor gel.
Bak bak. Sol ön lokal boyalı.
Kuyruğu da öyle büyük olacak ha.
<laughs> Ya çok güzel ya. Az kısmın hemen az önce şey oldu böyle, rahatsız oldu böyle. Ağrı oldu, midesi ağrıdı. Dedim ki ay işte söylemeyi unuttum lan ben, anneannemi hastaneye getirdik. O yüzden bu sabah kalktım. Babamla falan denk geldik falan. Reis'e niye denk gelmiyordu? Denk geldik. <laughs> Ne anlatıyordum ya? Daha babamla çok muhabbet edeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Yeni araba alma hayalindeyim ya. Reis'e biraz yağ çekeyim. <laughs> Az kısmın az önce midesi ağrıdı, bir şey oldu. Dedim aşkım hiç sıkıntı yok mu? Direkt hastanenin dibindeyiz. Yani en ağırabilecek müsait alandayız yani. Ağrılarına devam edebilirsin. Hemen çok hızlı müdahale edebileceğimiz bir yer var burada. <laughs> Aşkım bak bakayım şu caddede ne güzel duruyorsun. Bak bakayım şuraya bir. Buraya buraya.
Ama çok kötüyüm.
Ay, çikolatalı şey yedim. Neydi lan o? Yeniyor ya böyle. Poğaça poğaça. Sıcakken çikolatalı poğaçanın tadı uhuya benziyor. Şu an onu fark ettim. Alın size bir bilgi, nerede kullanıyorsanız kullanın. Benim damak tadım da iyidir ha yani. Yanlış bilgi vermem. Haberiniz olsun. <laughs> Ortamda satarsınız. Çikolatalı ısıtılmış poğaçalar da uhuya benziyor dersiniz. Hiç işinize yarayacağını zannetmiyorum ama neyse. Araba gölgede kalmış. Bakar mısın? Bak gölgede bir asi duruş görüyorum orada. Çok mutluyum şu anda.
Sivri burun.
Lan ne gö güneş güneş güneşteymiş ya.
Aşkım değilmiş ya. Öf ya.
Ucu gölgedeymiş ya. Evet yarısına kadar olsa yine kurtarıyordu ya. Hiç kurtarmış. Vuruyor mu sıcak hava? Yapacak bir şey yok. Atla atla. Lan arabanın motoru bile soğumamış ya. <laughs> böyle, böyle bir sıcak yok.
Allah.
Allah'ım yarabbim alemin. Annemle şimdi karpuz almaya geldik. Şimdi annem oğlunun karpuz yeteneklerini görsün ve desin ki ya bu çocuk Diyarbakırlı mı Adanalı mı?
Bıçağı, bıçağın var mı aşkım?
Ha? Bıçağa gerek yok. Ne yapacaksın? Ha bıçak ha arabada var var. Bak geçen yorumlarda bir öneri vermişsiniz. Şu önündeki ne kadar küçük olursa o kadar iyi olur karpuz. Çünkü şunun büyüklüğü demek G D O'lu demek. Taktiğim hala daha işe yarıyor sanki. Şu karpuzu çok beğendim. Buna göre de küçük o deliği bilemedim. Şuna bir bakayım. Ne diyorsun sen?
Bak orası garanti.
Kesilmiş varmış orada.
Evet.
Ya senin yanında kim var farkında mısın sen?
Diyarbakır.
Diyarbakır, Adana, Urfa fark etmez. Bana bir şey söyleyeyim mi? Şu karpuz daha tatlı geldi gözüme de bunun o dediğiniz noktası büyük. Sarılığından olsa gerek. Daha tatlı geldi. Bu. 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 Küçücük. Bak. Dediğiniz gibi. Bak aradaki farka bak. Sese bak.
Kapı gibi. Elim içinde böyle yaylanıyor. Tamam oluyor. Zıng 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 oluyor. Aldım. Bu bu. Oğlum biz gerizekalı ne yapmışız biliyor musunuz? Ekmeği almayı unutmuşuz o kadar malzeme içerisinde. Geri yukarı çıktık, aşağı indik. Ekmeği alma. Bir de gelmişken tavuk da aldım. Madem dedim bizim bir ızgara vardı hatırlıyorsunuz. Bunu kullanmanın bir vakti geldi artık dedim ya. Bir günaha girelim artık dedim ya. Geldik. Wow, anne.
Manevi de biraz düzgün.
<laughs> Karamamam duruyor orada. Karamamam. Orada ne yapıyorsun? Ne var ne yok. Ne yok ne var.
Ömrümüz nerede?
Kömürümüz yok. Ben onu dedim sana. Ha buradaki ağaç yapraklarını mı yakacağız? Onu dedim az önce sana. Ha, kömür almadık dedim. Artık bundan sonra senin yeteneklerine kaldık anne.
Yetenek ama yetenek nerede bulacağım ben yeteneği?
Bulacağı yapacak bir şey yok. Bundan sonra biz toplayacağız, sen yakacaksın. Mangal jelim var ama. Öyle bir artımız var, haberin olsun. Kozalak toplasak olur olsa, kozalak bulsak orada vardır diye düşünüyorum kozalak ben.
Ya burada sanki adam baş aşağı gidiyor. Bu ne de eğildiğin zaman?
Aynen biraz eğik. Yol biraz eğik. Ben şurada bir kozalak avına çıkayım o zaman anne. Ateşimiz yanay. Bu ne yapay? Gül bakayım buraya gül. otuz iki diş. Gül gül. <laughs> Bak piknik örtümüzü de koyduk. Bıçağımız da vardı, tuzumuz da varmış. Şu an çok mutlu oldum, her şeyimiz var. Anne ben niye onu da yapalım dedim biliyor musun? O, onun teli nerede mesela? Bak mangal, tamam o ona olmaz işte. Sana demek istediğim şunu da yapalım dememin sebebi oydu. Bak çünkü bizim mangalın teli var. O oraya nasıl şimdi tel?
Taş koyacağım oraya.
İyi bakalım. Vay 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 vay. Hemen de buluyor yolu. Hemen de yolunu buluyor ya. Pratik zeka. Evet arkadaşlar.
Kapattım.
<laughs> Yine bir hamak faciası. Bu sefer çok güzel astım. Oğlum bak düşersen burada çok rezil olurum başka insanlara. Burada çok fazla insan var. Gölde çok yoktu. Biz bizeydik yani, anladın mı? Aa, yastık yok mu arabada?
Maalesef yastığımız bulunmamakta.
Aa.
Müessesemizde yastık yoktur. Görün görün.
Ciddi.
Şunu şöyle iyice sıfat alayım. Heh. Görün.
Yakışıklılığımı gör. Şöyle bir de üç numara bakış atayım. <laughs> Tamam yeter. Şey Yaren'e bak. Diyorum ki şeyi bana ver. Altınlarını i dört alacağım. i yedi alayım sana diyorum. Diyor ki ben i dörde de veriyorum ki sen almıyorsun diyor.
Valla işte o kadar. Biraz rahat oldu yani.
Almıyorum. Onlar bizim birikimimiz.
Ben havaya çıkarttı, şeyler çıkarttı.
Oğlum ne güzel lan şu doğa.
Bir anne yanına bak.
Şu gene soluna bak, soluna.
Arka fotoğraf.
Şu manzaraya bak. Lan Bursa ya.
Bir şeyler iyiydi yani o kadar yemedi.
Bayılıyorum sana ya. Bursa be. Yeşil Bursa be. Günaydın be. Ne günaydını be, abartma. Aynı gün devamındayız ya. Geldik şimdi eve. Ee, hazırlandım. Hayatımda şimdi hazırlanıyor. Ali, ben ee, bir de arkadaşımız Melek'le beraber Sağıroğlu'na gideceğiz. Belki halay çekeriz bu gece. Ne dersiniz? Ha ha he he. Şeyler yaparız işte. Zılgıt yapayım mı aşkım? Oo, çok kötü vurdum dudağıma. Çok kötü vurdum dudağıma. Yani vurdum, tokat attım kendime. Hayır. Uf, yapamıyorum. Hamza'yı çağıracağım. Hamza çok güzel yapıyor zılgıtı. Bir ara yazayım ona da zılgıt atsın bana. <laughs> Come on come on rock your body. Bu ne kardeşim? Ha, döveyim mi seni?
He. He?
Döveyim mi?
Ben mi döveceğim?
Tabii ki de döveceğim.
He Allah Allah.
Ali şu camı yumrukla kıramazsın.
Allah çarpsın kırarım ama olmaz.
Kanka kıramazsın diyorlar ya.
Kim diyor?
Kanka destek noktaları var. Temperli cam olduğu için diyor kıramazsın.
Söyle o kıramayanlara karşılayacaksalar eğer. Eğer ki ben bunu bir vuruşta kıramazsam.
Hayatım ben bir gün bir tane araba getireceğim sana ve deneyeceğiz bunu.
Bak camı gidip kurşun getirme, cam getirme bana.
Yok hayır, Tofaş bile getirsen deneyeceğim ben bunu seninle. Bak tipo, bak ben sana söyleyeyim.
Tamam.
Yani bir, bir gün bir araba bulacağım, bunun videosunu çekeceğim. Yumrukta cam kırılır mı abi? En baba bir arabanın camı üç bin dört bin lira falan tutar. Tamam mı? O camın ben maliyetini karşılayacağım.
Tamam. Peki şurama bir bez sarabilir miyim? Elim kesmesin diye.
Tamam sar. Kıramayacaksın ama sar.
Abi benimle iddiaya gir.
Bak kıramayacaksın.
Benimle iddiaya gir. Benimle iddiaya gir o zaman. Girsene. Girsene benimle iddiaya.
Bakayım bu gece güzel alay çekeceğim mi?
Biz neden çekmeyin?
Vay be, baktın hep bowling'e gelirdik. Yine geldik.
Evet.
Şimdi topu atışa bak. dört buçuk saat sonra sat bak bak attı. Atacak. Evet gidiyor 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 gidiyor.
Karavana.
Bir tane. Yazıklar olsun ki seni takım arkadaşı olarak seçip buraya getirdiğim güne. Sana bütün mobbingleri uygulayacağım.
Lan niye o tarafa gidiyor?
Sana yazıklar olsun.
O
Ağlıyor ağlıyor. Eğer ki Ali bizi geçerse ben ağlarım. Strike yapamadım ama sekize iki yani yarı strike oldu. Alan yeni alanı Allah Allah kahretmeye ya. Tekrar strike yaptı. Yazıklar olsun ya. Canım kanım ilk de iki tane yedi tane devirdi, üç tane kaldı. Hadi be bir tanem, hadi be bir tanem, vur şunu. Unutma arkamızda Ali'ler var. Olabilir, olur.
Başımdan git ama. Başımda konuşma ama.
Ben suçlu oldum. Suçlu ben oldum. Suçlu ben oldum. Suçlu ben oldum. Az önceki o kötü senaryodan sonra Mido Baba strike'ı çaktı. <laughs> tek, tek, tek seferde tüm toplar.
Daha saymadı be.
Vallahi süper, süper, süper. Vurdu. Ee, tebrik ederim kardeşim.
Aferin.
Ben seni dövmekten bıktım. Sen dayak yemeden bıkmadın mı? Sen benim güzel kardeşime. Sen salak diyorsun. Kamerayı kapatıyorum şimdi Mido dayak yiyecek. Kapat şimdi dayak yiyecek. Kapat.
Türkü müziği eşliğinde. Geliyor. Geliyor. Harbi çok güzel cosluyor ya. <laughs> Dıdıdıdın.
Kardeşime benzemek için her şeyi yaparım.
Küpesini çaldı.
Şeyimizi de ver, pervanemizi de ver.
Pervanemiz.
Neydi bunun adı? Yelpaze.
Yelpaze.
Telefondan da çekiyor bir yandan Ermeni suratlı Mido.
Vurdum tellerine bam sanki bir gitar.
Vurdum tellerine bam sanki. Sen ne diyorsun?
Bir bank sanki bir gitar.
Sanki vurdum tellerine bam sanki. Bir elimde bir gitar.
Elimde bir gitar. Ben bir banka gibiyim, kredi bir sana var.
Elimde bir yok. Sen ne kadar küçük tatlı bir şeysin öyle.
Seni yerim ben.
Mama vereyim mi ona, yaş mama? Yer mi yaş mama? Veririz birazdan, yaş mama veririz. Gel şimdi yarışımın gözüne şey çıktı, çıktı kaldı gözünün. Çıkıyormuş yani.
Çıkıyor şuradan.
Dur çek elini, çek elini, çek. Arpacık, kurpacık, murpacık, kurpacık ritimler bir şey çıkıyormuş. Arpacık bilmem ne şey alacakmışız. Hadi gel.
Allah'ım çok küçük.
Oğlum kedilerden daha iştahlı yedi lan bunu bu. <laughs> Kediler bu kadar iştahla yemiyor lan bunu. Al işte bak şimdi gel, burada bir çöp kutusu, çöp kutusu var bak. Abi çıldıracağım şimdi. Bana burada bir çöp kutusu göstereyim bak. Yani şöyle bir iki yüz metre genel bir çevre bakıyorum, çöp kutusu yok. Sonra çöpler yere atılıyor diye isyan ediliyor. Ulan çöp, ne yapayım şimdi, leş gibi kokuyor bu ya. Nereye atayım yani? Geri dönüşüm kumbarasının içine mi atayım? Nereye? Bir tane köşe başlarına çöp kovası koymak bu kadar zor olamaz ya. Sonra yere atıyorsunuz. Ben yere atmamaya çalışıyorum. Siz attırmaya çalışıyorsunuz. Günaydın ve günaydın. Saat altı otuz iki. Erken kalkar yol alır dedim. Erken kalktım berbere. <laughs> Bizim yine meşhur cumartesi sabahları gelen altı otuz berberimize gidiyoruz. Şu an altı otuz iki tabii, inşallah bu sefer tıraş eder de. Şahan aradı ya on dakika sonra çıkalım diye yirmi dokuz geçe. Sakallarımı şöyle bir güzelleştirelim de geleyim. Çok yorgunum, çok uykum var. Şeyde ben de diyorum ki vaktinde biz bu berberden çıkarken güneş bize vururdu.
Neydi?
Şu berberin şu tepesine oturduk şöyle güneşte falan. O zamanlar hangi zamanlarda oğlum, o zamanlar öğlen on ikide gidiyorduk biz, doğru. Bir yere biz öğlen on ikiye gidiyorduk da çok kalabalık oluyor, çok insan oluyordu, sabahın altısına çektik. Çektiğimiz güne bilmem ne yapayım. Şimdi normale çekemiyoruz. O kadar alışmışız ki. Bugün ilk defa sen ile uykum arasında kararsız kaldım biliyor musun?
Yarım saattir sizi bekliyorum.
Abi şu an dedi altı kırk oluyor dedi sakal.
Abi normalde altı değil mi sen?
Vallahi bu, bu sefer şu an dedi. Ben hiçbir şey yapmadım. Şimdi bizim berberin bir de tribi falan tuttu. Bir post makinesi getirmedi şuraya, kredi kartı çekelim.
Doğru.
O yüzden şimdi
Bu istisna işletme kredi kartı şeylerine dahil değildir kardeşim.
<laughs>
Biz o kadar yaşlıyız ki kredi kartı kullanmayı bilmiyoruz. Biz nakit çalışıyoruz.
evet. Ne iyi çalışıyoruz biz.
Aynen.
Müşterisi telefonu açmadı, çok sinirli. Ya herkes biz değil aslanım.
Gel sana bir şey göstereyim.
Gel sana bir şey göstermedi. Herkesi biz mi zannettin ha?
Biz geçen hafta kaçı?
Sabah altı buçukta aşkım niye mesaj atsın da hemen cevap versin ha? Abi günaydın, yeni uyandım, haberin olsun.
Kaçta geldi?
beş elli altı. Ama şu anda iki yıldır arıyorsun, telefonu açmıyor. Sen ona bak.
Ben kaç yazmışım aşkım?
Ha.
Bu, bu yedekte bekleyen sevgilim.
Ha yedekte bekleyen müşteri.
Ben kaç yazmışım?
<laughs> Yedekte bekleyen müşterisi de var.
Sen normalde akşamları değil geceleri yazardın, yazmadın.
Ben dedim kardeşim.
Hayırdır?
Sevgilim, derdim çok, sorun çok.
<laughs>
Bu aralar uyuyamıyorum.
<laughs> Bu arada niye uyuyamıyormuş biliyor musun?
Neden?
Abdülhamit'in sonu geliyormuş, diyor ki dizi ne zaman bitecek? Bitecek birkaç bölüm sonra ama sonlarını ben izleyemem diyor. Abdülhamit'i indiriyorlar falan. Niye? Çok duygusallaşıyorum diyor. Abi bu akşam evde bunu düşünüyor değil mi?
Abi başladın da burada.
Sabah sabah bizim bu memleketin boş sokaklarında yürümek de ne güzelmiş ya. Böyle püfür püfür esiyor. Şimdi var ya üç saat sonra dayanılmaz bir hale geliyor hava durumu. Ona şaşırıyorum yani gerçekten. Yani İrfan abimize teknolojiden geri dedik.
Kredi kartı dedik. Ama içeride klima var ha. Yani var ya, teknoloji var yani. Abdülhamit izleye izleye utanmasa bir dahakine bizden sikke alacak. <laughs> Hani abiyle konuşuyor. Teknolojiden geri dediğimiz zaman. Ha? Getireyim mi sikke? Ne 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 biraz söyler misin?
Sabah sabah illa diyorsun ki beni üz. Çok komik bir çocuk.
<laughs> Merhaba. Yine ne oldu? Klasik bir midoburak sonu. Evet. Son çekmeyi unutmuşum. Ama zaten berberden geldim. Size videoyu bitiriyorum işte. Şu an biraz saçım maçım pis ama tam böyle istediğim gibi şekil veremedim. Zaten saçımı yapmadım. Sakallarımı, sakallarıma bakın. Nasıl? Neyse. Video buraya kadar izlediyseniz eğer videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Baldırlarıma vuruyorum. <laughs> İyi ki varsınız. Ee, çok sıcak. Hava çok sıcak. Yani zannettiğinizden de çok sıcak yani. Çok sıcak. O yüzden hiç uzatmıyorum. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Video biraz kısa olsun dediniz. yirmi beş dakikaya düşürmeye çalıştım. İnşallah hoştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aklımda bir fikir var. Video buraya kadar izleyenler aşağıda yorum yapabilir. Fikir nasıl olduğunu. Mini vloglar atmayı düşünüyorum. Her gün bir vlog. Bakalım. Düşünüyorum. Gerçekleştirebilirsek çok güzel olur. Allah'a emanet olun. Bay bay. Evet.